Şimdiye kadar çıkartmayı yanlış yaptığınızı biliyor muydunuz? 16'dan 9'u çıkartalım. 16 kaç? 4'ün karesi. 9 kaçın karesi? 3'ün karesi. Peki bunu nasıl açabiliriz? 4 eksi artı 3 çarpı 4 eksi 3. 4 kere 4 16, 4 kere 3 eksi 12. 3 kere 4 12. Bakın artı burası, unutmayalım. 3 kere 3 eksi 9. 12'ler birbirini götürür. Ne kaldı? 16 eksi 9. Devam edelim. 16 eksi 9. 6'dan 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 16 eksi 9. 6'dan 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 16. 16 <laughs> eksi 9. 6'dan 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Yeter.